Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere özellikle köpek eğitimi konusunda veyahut da köpeklerle ilgili, biliyorsunuz YouTube'da sınırsız videoya ulaşma şansınız olabiliyor ya da sosyal medyanın tamamında sınırsız videoya ulaşma şansınız olabiliyor ve bu videoların veyahut da internetten edindiğiniz bilgilerin, görsellerin hangisinin doğru, hangisinin yanlış, hangisinin gerçekten köpeğiniz ve sizin gelişiminiz açısından olumsuz olabileceğini ayırt ediyor olabilmeniz oldukça önemli ama sosyal medyadaki bu kirlilik bazen insanların yanlış konularda bilgi sahibi olması, yanlış bilgilere sahip olması ve bunun ceremesinde köpeklerinin çekmesine neden olabiliyor ya da genel anlamda köpek beslemeye ya da köpek eğitimine olan bakış açısının yanlış şekillenmesine insanların kafasında sebep olabiliyor. Biliyorsunuz sosyal medyanın en yoğun kullanıldığı ve en çok takipçilerin olduğu yerler özellikle Amerika, Kanada gibi ülkeler veyahut da Avrupa'nın geneli. Avrupa biraz daha bu konuda seçici davranan bir ülke, bir topluluk daha doğrusu baktığımız zaman, ama Amerika çok fazla bilginin, videonun sosyal medyada döndüğü ve insanların da çok fazla takip ettiği yerler. Tabii ki bizim kanalımızı takip ettiğiniz gibi köpekle ilgili olan insanlar başka kanalları da mutlaka takip ediyorlar. Köpekleri hakkında daha fazla bilgi almak, onları tanımak ve eğitimleri konusunda onlara yardımcı olabilmek adına. Ama tabii neyi izlediğinizi ve takip ettiğinizi iyi belirlemeniz oldukça önemli. Son dönemlerde özellikle Amerika menşeili bazı isimlerin köpek eğitimi konusunda veyahut da köpekli videolar konusunda çok fazla ön plana çıkması ve popüler olması bazı yanlış uygulamaların ve köpekler için ciddi anlamda suistimal olabilecek davranışların hayvan sahiplerinin kafasında ya da köpek beslemeyi hedefleyen kişilerin kafasında köpeğe davranış, yaklaşım ve eğitim üzerinde bir takım yanlış kurguların oluşmasına neden olmakta. Özellikle de şunun üstüne bastırmak istiyorum. Bir kişinin popüler olması, videolarının çok izleniyor olması, çok fazla takipçisinin olması o kişinin işinde iyi olduğu veyahut da doğruyu yaptığı anlamına gelmeyecektir. O yüzden bu ayrımları yaparken sadece takipçi sayısı veyahut da ne kadar çok izlendiği değil de içerik konusunda mutlaka check etmenizi tavsiye ederim. Son dönemlerde Amerika'da mental olarak benim yakın olduğum Zach George'un da çok fazla lanse etmeye çalıştığı birkaç maalesef yanlış örnekler mevcut ve bu örneklerin başında da son dönemde çok popüler olan Dog Daddy isimli bir kişilik var ve esas ismi Augusto, yanlış bilmiyorsam. Bu kişi kısa videolarla, shortlarla veyahut da uzun videolarla agresif veyahut da çekinik veyahut da çekinikliğe bağlı olarak agresyon gösteren ya da defansif ofansif algısı yüksek olan, mental olarak yüksek olan, kontrolü zor olan köpekleri dize getirdiğini iddia eden videolar ve paylaşımlar yaparak son derece popüler hale geldi ve işin kötü tarafı bu bir anda karşılık görmeye başladı ve insanlar bu adamdan yardım istemeye başladılar ve bu adam bu uygulamaları maalesef halka açık yerlerde yapmakta. Yani köpek parklarında, insanların gezinti yaptığı parklarda kişilerin yüksek olduğunu iddia ettiği ya da agresif olduğunu iddia ettiği köpekleri zaptı raptı alarak, bunu tamamen güç kullanarak, yabancı bir kimlik olarak köpeğin üstünde hakimiyet kurmaya çalışarak, köpeği itip kakarak, çekiştirerek, silkeleyerek yapıyor olması zaten başlı başına köpek eğitimi için tamamen yanlış uygulamalar. Ve burada işin enteresan olan tarafı insanların köpeğine kötü davranması için bu kişiye para ödüyor olmaları da ayrı bir tartışma konusu olabilecek nitelikte ve kişinin bunu açık ortamlarda yapıyor olmasının tehlikesi ne? Özellikle insanların köpek eğitiminin bu olduğunu zannetmesi ya da köpeğiyle eğitim konusunda profesyonel bilgi almak isteyenlerin bu görüntüler karşısında dehşete düşüp eğer eğitim buysa ben eğitimden uzak durmalıyım diye ve köpeğimi uzak tutmalıyım diye düşünme ihtimali ve de çevrede halkın, çocukların bu suistimallere maruz kalması ve bunları gözlemlemesi oldukça yanlış. Amerika gibi bir ülkede de buna nasıl izin verildiği de soru işareti ki bu adam İngiltere'de de gidip parklarda bunları yapabiliyor. Başka ülkelerde de davet edildiği yerlerde yapabiliyor. Ve videolarda göreceksiniz köpekleri tamamen boğma kayışlarla zaptı raptı alıp nefeslerini kesip sağa sola silkeleyerek akut stres oluşturup köpeği pes ettirene kadar bu işlemlere devam ediyor. Bunu şu şekilde kurgulayabilirsiniz kafanızda. Tabii sonunda köpek, özellikle de dikkat edin, çoğu videosunda muzzle takıyor, köpeklere ağızlık takıyor. Böylece ısırılma riski de yok. O yüzden çok rahat bir şekilde sert davranabiliyor köpeklere ya da fütursuzca davranabiliyor. Köpeğin kendini defanse etme aracı olan ağzını da bloke ettiği anda zaten köpek çaresiz bir pozisyonda kalıp sonunda teslim olmak durumunda kalıyor. Ve bu kişi de Bu kurgunun sonunda diyor ki bakın köpeğiniz nasıl sakinleşti, yapılması gereken bu şeklinde bir takım yanlış örnekler, tamamen köpeği suistimal eden, tamamen köpeğe işkence eden bir takım uygulamaları reelmiş gibi göstermeye çalışıyor. Şimdi tabii bunu şöyle kurgulayacaksınız. Bu tıpkı şunun gibi bir şey. Bir anda polis geliyor, size yat diyor, yatıyorsunuz, arkadan ellerinizi kelepçeliyor ve siz bu durumda güvenlik kuvvetlerinin böyle bir şey yapması durumunda nasıl bir yanıt verirsiniz? Otomatikman kalırsınız. Yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Bir kolluk kuvveti tarafından zaptırapta alınmış durumda olduğunuz için yapabileceğiniz bir şey yok. Akut strese donarak ya da sakin durarak yanıt vermek zorundasınız. Başka yapabileceğiniz bir şey yok. Eliniz kolunuz bağlanmış durumda, kelepçelenmiş durumdasınız. İşte bu kişinin yaptığı manipülasyonlarda da bizim tam olarak gördüğümüz şey bu. Köpekleri çaresiz pozisyona sokmak ve sonra da zaptırapta aldığını ve köpeği sakinleştirdiğini iddia etmesi. Videolarda göreceksiniz köpeklerin vücut dilleri zaten korkunç durumda. Hepsi ciddi anlamda endişeli. Özellikle bir Doberman videosu var. O videoda köpeği sahiplerinin yanından çekerek uzaklaştırıyor. Bir kere sahibinden koparılma, köpeğin vücut dili korkunç durumda. Kuyruk bacaklarının arasında, hayvancağız titriyor, kulaklar geride, ne yapacağını şaşırmış durumda. Tabii ki savaşmaya çalışıyor ama ağızlık takılı olduğu için, boğma kayışlarla nefesi kesildiği için zaten bir süre sonra hayvancağız pes etmek zorunda kalıyor. Bu tıpkı güreşen iki insanın birini boyunduruğa alması ve sonuçta da artık pes etmesiyle sonuçlanması gibi hemen hemen aynı kurguyu içeriyor. Bunun haricinde de yine popüler kişilerden bir tanesi olan Cesar Millan'ın bir köpeğe bir yemek koruma, kendi yemeğini korumayı nasıl engelleyeceğine dair kurguladığı bir video var. Bu videoda da hatta Cesar Millan ısırılıyor. Videoyu da şu anda izliyorsunuz. Ve bu videoda da yapılan şey bir köpeği kendi evinde, kendi yemeğini, kendi yemek kabından yerken yabancı biri tarafından rahatsız edilmesi ve bu rahatsızlığın videoda göreceksiniz acayip bir vücut diliyle yapılması, köpeği tehdit eder, kendi evinde tehdit eden bir vücut diliyle yapılması da zaten yeterince yanlış bir uygulama. Köpek eğitimi dediğimiz şeyin bilimsel altyapısı olması gerekiyor. Davranış altyapısı olması gerekiyor. Bu tip uygulamalar tamamen köpeği örseleyen ve köpeği zorlayan, kendini defanse etmeye ya da ofansif davranışları tetikleyen davranışlardır. Hiçbir köpek eğitmeninin ya da az çok köpek davranışları hakkında fikri olan insanın kesinlikle bu tip uygulamalar yapmaması gerekir. Normalde ki bunlar ismi olan insanlar. Gerçekten hayret verici. Bunu şunun gibi düşünün. Siz evinizde yemeğinizi yerken <laughs> Birinin evinize girip tabağınızı önünüzden çekmesi, parmağını tabağınızın, yemeğinizin içerisine sokması sizi nasıl sinirlendirir ve reaksiyona sebebiyet verirse bu videoda da köpeğin başına gelen bu ısırılmayla sonuçlanması da son derece beklenen bir şey. Hangi köpek davranışı konusunda bilimsel altyapıya sahip olan kişi varsa bu videoyu izlediğinde zaten bunun son derece yanlış bir yaklaşım ve uygulama olduğunu doğrulayacaktır. Ama tabii ki bu tip videolar tıklanma, izlenme üstünden bir takım kazançlar elde edildiği için bu şekilde lanse edilebiliyorlar. Aslında ismi olan bir insanın böyle bir videoyu yayınlıyor olması aslında kendi şöhreti için son derece olumsuz bir şey. Çünkü bunca yıllık tecrübesi olduğunu söyleyen birinin bir köpeğe yemek yerken ve kendi yemeğini, kuru mamasını yerken bu şekilde yaklaşması zaten kabul edilebilmez bir şey ve son derece yanlış bir uygulama. Evet arkadaşlar, gerçekten de sosyal medyada size anlatılan bilgilere ben de dahil, başkaları da dahil bir kere en başta şüpheyle yaklaşmanız gerekiyor. Her bilgi sizin için doğru kabul edilmemeli. Hangi kaynaktan olursa olsun mümkün olduğunca bilimsel kaynakları takip etmeniz, mutlaka teorik bilgilerle desteklemeniz, seyrettiğiniz şeylerde aklınıza yatmayan şeyler olduğu takdirde bunları sorgulamanız ve videonun çok izlenmiş olması, popüler olmasının sizin de kendi köpeğiniz üstünde bu tip yanlış uygulamalar yapacağınız anlamına gelmediğini mutlaka kulağınıza küpe yapmalısınız.